Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bundan daha önceki videomda civcivlerimizi tanıtırken dış ortama çıkarttığımızda video çekmiştik. Orada da söylemiştim zaten. Kısmetse tekrar üretim yapacağız demiştik. Bir arkadaşımız bize mavi yeşil yumurtalar verecek. Onları makinemize bırakacağız demiştik. İşte o yumurtalarımız geldi. Farklı renkler de mevcut. Bunlar Ataks sanırım. Diğerleri de yeşil mavici yumurtalar. Arkadaş bu mavi yumurtaların çıkımı konusunda gayet hevesli bakalım. İnşallah hepsi çıkım olacak. Burada da benim kendi bıldırcınlarımın yumurtaları mevcut. Bir miktar yine biriktirdim. Ancak şöyle bir şey var. 11 tane falan bir bıldırcınımız var sayı olarak. Bir tane erkek vardı. Artık çıkım oranı ne derece olacak onu bilmiyoruz. Ama biz yani bu yumurtalar için çalışacağı için makinamız bari bıldırcınları da yanına bırakalım. İnşallah da çıkım alalım umudundayız. 20 tane tavuk yumurtamız mevcut. Gerisi bıldırcın yumurtamız. Ben şimdi bir de farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yani bu yumurtaların horozlu tavuktan alındığına eminiz. Bıldırcınlarımızı da zaten kendimiz üretiyoruz. Onların akıbetlerini de biliyoruz. Şimdi bunu yan tarafa bırakacağım. Şu şekilde arkadaşlar marketten yumurta aldım. Bu da benim için bir sürpriz denemesi olacak. Küçük marketlerden, zincir marketler var. Onlardan herhangi bir yumurta aldım. Bu yumurtaları biz sahurda yerken dikkatimi çekti. Yumurtayı kırdım. İçinde embriyo oluşumu olduğunu gözlemledim. Şimdi bir tane deneme yapacağız yine. Gördüğünüz gibi barkodlu yumurta. Burada tabağımız var. Şimdi yumurtayı kıracağım arkadaşlar. Evet. Şuradaki beyaz şeyi görürseniz bu embriyo oluşumu için gerekli olan şey. Yani bu yumurtayı makineye koyduğumuzda civciv çıkma ihtimali var gibi gözüküyor. Hatta şuradaki beyaz lekeyi de fark edersiniz. Sarının üzerindeki. Yani bir de bunları deneyelim. Muhtemelen ligorin tarzı hayvanlar çıkacaktır ama bu hazır market yumurtası ama dolap ortamında durmuyor tabii ki. Bunlardan da koyacağız. Bir 5-10 tane, yani bir miktar bırakacağız. Bakalım kısmet de varsa çıkacak. Şimdi yumurtalarımızı makinemize götüreceğiz. Evet arkadaşlar, kuluçka makinemizi hazırladık. Duracağı alana getirdik. 12 köşeli bir şekile sahip alt haznesi mevcut. Bu alt haznesine bir miktar su koyduk. Makinemizin bu kısımlarında ufak delikler var. O alanları geçmeyecek şekilde su takviyesi yapıyoruz. Bu da yumurtaların ihtiyaç duyacağı nemi sağlıyor. Daha sonrasında yine makinamızın şeklinde plastik bir koruma var. Bunu bu şekilde bırakıyoruz haznemizin içine. Sonrasında da yumurtalarımızı Biraz ilk etapta bıldırcınlarla başlayacağım. Buradaki bölümlere yumurtalarımızı bırakacağız bu şekilde. Dizim işlemini bu şekil yapıyoruz. Ara ara da bunları devamlı çevirmemiz gerekecek. Tavuk yumurtalarımızı da bırakalım. Buradaki avantajımız tavuk ve bıldırcınların aynı sıcaklık değerinde çıkıyor olmaları. 37-75 civarında bir çıkımla hayvanlarımız yumurta kırımını yapıp çıkıyorlar. Ayrıyetten herhangi bir ayara ihtiyacımız yok. Nem ayarı, o tarz işlemlere hiç girmiyoruz. Sadece suyunu kontrol ediyoruz. Suda azalma olmaması gerekiyor. Bir de yumurta çevirmesi manuel olduğu için elimizle yapmak zorunda kalıyoruz. İlk bir haftalık süreç çok önemli. O arada sık sık devamlı yumurtalarımızı şu şekilde döndürüp en azından içindeki sarı kısmın, civciv oluşumu sağlayacak kısmın hareket etmesini sağlıyoruz. Aynı şekilde durursa devamlı sabit, embriyo bir tarafa yapışabilir. Civciv gelişiminde sıkıntı olabilir. Genelde de yürüme ile ilgili sıkıntıları oluyor. Eğer çevirmeyi unutursak yumurtalarımızı, hayvanlarımız çıktığında ayakta durmakta zorluk çekiyor. O tarz sıkıntılar oluşuyor. Yani yumurta dizimimizi bu şekilde dağınık bir şekilde yapabiliriz. Makinamızın aldığı bütün alanı kullanabiliriz. Şimdi asıl heyecanlı bölümümüz market yumurtalarımızı koyacağız. Evet, fazla aşırı büyük olmayanlarından zaten hani bu bir ya tutarsa olayı, barkodlu yumurtalarımız bir 5 adet bırakacağım. Şu şekilde. Fazla aşırı büyük şekli bozuk olmayanları seçerek 3 etti. Bu dördüncü. 5. Hatta bir tane daha bırakalım. 6 olsun. Evet, 6 tane de bu yumurtadan bırakmış olduk. Daha bıldırcın yumurtalarımız mevcut. Şimdi ben bunların dizimini de gerçekleştireceğim. Makineyi tamamıyla dolduracağım. Evet, makinamızın yumurta dizimi bitti. Gördüğünüz gibi alanı tamamını kullanmaya çalıştık. Tabii daha da yumurta olsa konulacak yer mevcut. Bu kısımda bıldırcınlarımız, bu kısımda da tavuk yumurtalarımız mevcut. Sonrasında ben yine birkaç tane barkodlu yumurtadan ekleme yaptım. Daha da şansımı zorluyorum yani. Şimdi kısmetse birazdan sürecimiz başlayacak. Onun için ilk etapta makinamızın üst haznesini kapatıyorum.
Aynı köşe şekline sahip üst kapağı da kapattığımızda gördüğünüz gibi tamamen kapandı. Eski davul denilen fırınlara benziyor arkadaşlar makinamız. Üst kısmında kablosu mevcut. Şimdi bunu prize takacağım. Evet. Burada elektronik bölümü var. Şimdi buradan ısı ayarını yapacağım. Set tuşunu uzun süreli basılı tutuyorum arkadaşlar. Sonrasında bize ayar için imkan sağlıyor. 37-75 hem bıldırcın hem tavuk için çıkım sıcaklığı en uygun değer bu arkadaşlar. 67, 68, 75. 37-75. Tekrar set tuşunu uzun süreli basıyorum. Evet, OK yazısını gördük. Artık 37-75 sıcaklık değeri sağ tarafta yazıyor. Şu anki değer ise 20 derece. O kendiliğinden istediğimiz sıcaklığa çıkacak. Burada yanda zaten ışık sonrasında kendini kapatıyor. Yani tasarruflu bir makine. Şimdi bugün itibariyle fişi taktık, ayarımızı yaptık. Sürecimiz başladı. Kısmetse 17-18 gün içerisinde bıldırcınlarımız çıkacak. 21 gün civarında da tavuklarımız çıkacak. Hadi hayırlısı diyelim. Bekleyeceğiz bakalım. Herhangi bir aksilik çıkmazsa elektrik kesintisi vesaire. Geri kalan işlemler, ara ara yumurtalarımızı çevireceğiz. Su haznemize su ekleyeceğiz. Bir de sanırım bir 5-6 günlük süreçte de kendi yapmış olduğumuz artık bir şekilde bir ışık kaynağıyla yumurtalarımızın embriyo oluşum olup olmadığı şeklinde gözlemini yapacağız. Şu an son yapacağımız işlemler bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.